Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimi sonrasında altın ve döviz piyasası haftaya düşüşle başladı. Yatırımcılar kuyumculara akın etti. Piyasalardaki hareketliliği kuyumcu Mehmet Altıneş Kanal otuz iki Haber'e değerlendirdi.
Seçimin etkilemesinin sebebi bir kararsızlık vardı. yüzde elli, yüzde elli ya. Onun için kararsızlık zamanında her bütün piyasa riske girdiğini düşünür. Onun için fiyatlar yükselir. Ama şu anda artık normale döndüğümüz için ve seçim sonuçlandığı için ondan düzeldi. Yani aslında böyle gitmesi lazımdı. Kararsızlıktan dolayı fiyatlar şişmişti.
Dolar ve euro fiyatlarında düşüş yaşandığını söyleyen kuyumcu Altıneş, dolardaki gerileme devam etmezse yeniden yirmi bir lira seviyelerine yükselebilir dedi.
Dolar şu anda yirmi lira yetmiş üç kuruş, Euro ise yirmi iki lira on yedi kuruş. İkinci seçimden sonra fiyatlarda tekrar gerileme gördük. Cuma ve cumartesi günü yirmi bir buçuk yirmi bir otuzları dolarda gördük. Euro'da ise yirmi iki seksen yirmi üç arasında gördük. Buradan gerileme geldi. Bu zaten artık birinciden de gene gördüğümüz üzere bu artık olasıydı, olabilirdi. Ama çok bakın aşağı gerilemedik. Yani biz yirmi buçuğun altını görürsek dolarda on dokuz buçukları görme şansımız vardı. Ama göremedik o kadarını. Şimdi bugünlerde ne olur derseniz, eğer bu dolarda gerileme sürmezse, devam etmezse tekrar yirmi birler gelir. Eğer yirmi bir, yirmi buçuğun altına gelirse on dokuz buçukları gö-, on dokuz buçuğu görme şansımız var. Uzun vadede derseniz gene dolarda, euroda gene de artıdayız.
Gram altının bin üç yüz elli yedi liraya gerilediğini belirten kuyumcu Altıneş, altını bin dört yüz lira seviyelerinde alan yatırımcılar altın gerilediği için telaşlanmasın, altın uzun vadede kazandıracak diye konuştu.
Altına gelirsek altında şu anda ons bin dokuz yüz kırk altı. Ons iki binin altına düştü. Bu yurt dışı kaynaklı bir şey. Ons iki binin altına düştü ve bin dokuz yüz ellinin altına durduğu sürece bu sefer de bin dokuz yüzü tetiklemiş bulundu. bin dokuz yüzü eğer bin dokuz yüz kırkın altına gelirsek bin dokuz yüz tetiklenebilir. Onun için altında da bir düşüş yaşama şansımız var. Onun için bakın düştüğü zaman alın, her zaman diyorum, düştüğü zaman alalım. Şu anda yirmi dört yer bin üç yüz elli yedi. Bunda da seçimden önce biz bin dört yüz yirmiyi gördük. bin dört yüz yirmiden bu fiyata geldi. Ve bu fiyatlardan alanlar da var. Yani bin dört yüzlü bin beş yüz seviyelerden alanlar da var. Gene geçen senede bir yaşamıştık biliyorsunuz. Yaklaşık bin yüzleri bin iki yüzleri gördük. Sonra bir tekrar gerilemiştik. Burada da gene aynı şey. bin dört yüz bin beş yüze gördük. Aldık diye kesinlikle üzülmesinler. Bunlar uzun vadede kazanacaklar. Eğer onsu da tekrar bin dokuz yüz ellinin altına görürsek, dolarda da gene aynı şekilde yirmi buçuğun altını görürsek hemen alalım ve uzun vadeye bırakalım. Şu anda çeyrek altın iki bin iki yüz elli, Cumhuriyet altında dokuz bin iki yüz doksan.
Kuyumcu Altıneş yatırımcılara ve düğüncülere de tavsiyede bulundu.
Evet, bugünlerde düğün mevsimimiz yavaş yavaş açılıyor. Geliyor düğüncülerimiz. Evet, bugünlerde gerçekten bu fiyatlar iyi. Geçen haftalara bakarsak fiyatlar iyi. Ama birazcık daha bekleyebiliriz belki. Belki diyorum bakın. Şu anda çünkü onsu gerileme şansı var. Baktık gerilemiyor, alalım. Dolar da gene aynı şekilde düşmüyorsa baktık düşmüyor, gene alalım. Uzun vadede ikisinde de kazan, kazanacağız. Yatırımcılarımız ise yatırımcılarımız da gene uzun vade düşünmesi lazım. Satacak müşterilerimiz de var. Ay sonu geldi. Ay sonu genellikle geri dönüş olur. Ay sonu geldi, gene de çok düşük gibi görmeyelim. Fiyatlar gene iyi. Satabilirler. Ama alacak olanlar düşmesini fırsat bilmeleri lazım. Uzun vade, uzun vadeden kastımız aslında altı ayla bir senedir. Ama altında bir veya üç ayda bu yükselişi görebiliriz.